Merhaba çocuklar. Bu dersimizde çarpma problemlerine geçelim. Bu video birinci video olacak. Diğer videoları da başka zaman çekeceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Evet, şöyle kantinimizde satılan ürünler var çocuklar. Tostumuz var, çikolatamız var, ayranımız var, cips var, kola var, simit var. Bir de bunların fiyatları verilmiş. Tostumuz on iki lira, çikolatamız dört lira, ayranımız beş lira, cipsimiz sekiz lira, kolamız altı lira ve simitimiz de üç lira. Bunlara göre sorularımızı cevaplayacağız. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci soru diyor ki çocuklar, on iki simit alan bir kişi ne kadar ödeme yapar? Evet, şöyle on iki simit alan bir kişi ne kadar ödeme yapar? Şimdi hemen simitin tanesine bakalım. Simit üç liraymış. Bir simit üç liraysa, bir simit üç liraysa on iki simit ne kadar yapar? Bu işlemi çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. üç ile on ikiyi çarpmam gerekir. Çarpmada çocuklar sıra önemli değildir. Aynı toplamada olduğu gibi. Ben bunu on iki ile üçü daha kolay çarpmak için böyle yazıyorum. Şöyle üç ile on ikiyi çarpmak biraz daha zordur. Onun yerine on iki ile üçü çarpayım. üç kere iki altı, üç kere bir üç, otuz altı lira simit parası çocuklar. Evet, siz de çocuklar kantinden üç liralık on iki tane simiti alırsanız otuz altı lira para ödemeniz gerekir. Şimdi ikinci soruya geçelim çocuklar. Evet, burada da iki tane ürün var. Tost, dört tost ve altı ayran alan bir kişi ne kadar ödeme yapar? Tost alacakmış ve ayran alacakmış. Hemen yazalım çocuklar. Şöyle tost parası, mavi yazayım daha okunur olsun. Tost ve ayran. Şimdi çocuklar hemen bunların fiyatlarına bakayım. Tost on iki lira. Bir tost on iki lira. Ayran kaç para? Bir ayran beş lira. Evet, soruma göre artık bunları yapacağım. Tostumuz on iki liraysa çocuklar dört tost. Bir tost on iki liraysa dört tostu on iki ile dördü çarparak bulabilirim. Ee, ayranın tanesi beş liraysa bir ayran beş liraysa altı ayran ne kadar? Bunu da çarparak bulabilirim. Bir ayran beş lira, altı ayran ne kadar eder? Evet. Şimdi hemen tostumu bulayım. on iki ile dördü çarparak bulalım. dört çarpı iki sekiz, dört çarpı bir dört, kırk sekiz T L tost parası. kırk sekiz T L.
Ayranımızsa çocuklar beş ile altıyı çarparsak direkt buluruz. beş çarpı altı, o da kaç lira çocuklar? otuz Türk lirası. Evet. dört tost için kırk sekiz lira, altı ayran için otuz lira vereceğim. Ne yapacağım çocuklar artık? Bu ikisini toplamam gerekir. kırk sekiz ile otuzu toplarsam çocuklar kantinciye yetmiş sekiz lira ödemem gerekir. Evet, bu şekilde sorumuzu bitirelim. Diğer soruya geçelim. Evet, yine çocuklar aynı şekilde bir soru gelmiş. yedi cips ve beş kola alan bir kişi ne kadar ödeme? Bu sefer çocuklar cips ve kolamız var. Hemen yazalım. Cips, şöyle cips ve kola yazayım. Şimdi fiyatlarını bulalım çocuklar. Cipsim ne kadar? sekiz lira. Bir cipsim sekiz lira. Kolamsa, şunu şöyle güzel yazalım. Kola. Kolamsa çocuklar altı lira. Bir cips sekiz liraysa çocuklar yedi cipsi alınmış. Bir cips sekiz liraysa yedi cips ne kadardır? Onu bulmam lazım. Bir kola altı liraysa beş kola ne kadardır? Onu bulmam lazım. Bunu da çarpma işlemi yapıyorum. Evet, çarpalım hemen. sekiz çarpı yedi elli altı lira. Şöyle yan yana çarpayım. sekiz elli altı lira eder cips parası. Evet, cipse elli altı lira. Kola ise çocuklar altı ile beşi çarparsam otuz lira öderim. Kolaya da otuz lira. Şöyle birimlerini yazayım. Türk lirası, Türk lirası. Şunları sileyim artık. Evet. Kantinciye çocuklar yedi cips için elli altı lira, beş kola için otuz lira öderim. Bunu da ikisini toplarsam kantinciye ne kadar ödeme yapacağım bulurum. elli altı artı otuz. O da çocuklar seksen altı lira eder. Eğer kantine gidip yedi cips ve beş kola aldığımda seksen altı lira ödediğimizi de öğrenmiş olduk. Evet, bu işlemi de bitirelim. Diğer işleme geçelim. Evet, bu işlemde çocuklar beş tost, iki çikolata, üç kola alan bir kişi ne kadar ödeme yapar? Neler var çocuklar? Tostumuz var. Tost.
Çikolata, çikolata ve bir de çocuklar kola. Bu sefer üç ürün alınmış. Birimlerine bakalım. Tostumuz on iki lira. Çikolatamız dört lira. Şu tostumuz, çikolatamız, kolamızsa altı lira. Evet, şimdi bir tost on iki liraysa beş tostumuzu bulmak için on iki ile beş çarparız. Bir çikolata dört liraysa iki çikolata sekiz lira, e, iki ile çarparız. Sonucu söyledim. dört çarpı iki. Evet, bir kola altı liraysa üç kola ne kadar, onu da çarpmayla buluruz. Hemen çocuklar şu tostu bulalım. on iki ile beş çarpmak zorundayım. beş kere iki on, elde var bir. altmış T L kolaya öderim çocuklar. altmış T L. Bu işlemleri de şurada yapayım çocuklar. Yani burada uzatmaya gerek yok. dört çarpı iki çikolataya sekiz T L öderim. Kola ise çocuklar altı çarpı üç on sekiz lira kolaya da ödeme yaparım. Evet, bu ödemeleri yaptıktan sonra çocuklar ne yaparım? Artık hepsini toplarsam ne kadar kantinciye ödeyeceğimizi ödeyeceğimizi buluruz. Tosta altmış lira veriyorum. Evet, beş tost parası altmış lira. iki çikolata parası sekiz lira. Şunları güzel yazayım, tekrardan yazayım çocuklar. altmış. altmış. Bilgisayarda çok zor yazılıyor çocuklar. altmış. Çikolata sekiz ve kola parası da on sekiz lira. Bunların hepsini toplayarak bakalım ne kadar ödeyeceğimizi bulalım. sekiz artı sekiz on altı, on altının altısı elde var bir. altı, yedi, sekiz, seksen altı lira toplam kantinciye ödeme yaparak bu ürünleri alabilirim. beş tost, iki çikolata, üç kola çocuklar seksen altı lira edermiş. Şu altmış tost parası, şu sekiz lira çikolata parası, şu on sekiz lira da kola parası. Evet çocuklar, artık bundan sonra alışverişlerinizi kantinden, bakkaldan, marketten çarpma işlemini kullanarak da sizler de yapabilirsiniz. Artık kasada ne kadar ödeyeceğinizi de bulabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim problemlerimize.
Evet, şöyle bir soru var. beş kedinin ne kadar ayağı vardır? Şöyle gördüğümüz beş kedi var. bir, iki, üç, dört, beş kedimiz var. Şunları sileyim. Evet çocuklar, beş kedinin ne kadar ayağı var? Bir kedinin dört ayağı varsa çocuklar, beş kedinin ne kadar ayağı vardır? beş kere dört, yirmi ayağı vardır. Bu işlemde çocuklar çarpma işlemi yapıyoruz. Ayağı vardır. Eğer altı kedi deseydi dört ile altıyı çarpardık. Çünkü bir kedinin dört ayağı vardır. altı kedi deseydi dört çarpı altı. on kedi deseydi dört çarpı ondu. yirmi kedi deseydi dört çarpı yirmi idi. Evet, bununla ilgili bir işlem yapalım çocuklar. Farklı bir işlem yapalım. Evet, sorumuz diyor ki bir çiftlikte yirmi beş inek, elli beş tavuk, kırk iki koyun vardır. Bu çiftlikteki hayvanların ayak sayılarının, şurası yanlış yazılmış, sayılarının toplamını bulalım. Evet, şimdi çocuklar nelerimiz var? İneğimiz var. İnek, tavuk, tavuğumuz var. Ve çocuklar neyimiz var? Koyunumuz var. Şimdi her bir inekte çocuklar dört tane ayak vardır. dört. Kaç ineğimiz var çocuklar? yirmi beş. Bir inekte dört ayak varsa yirmi beş inekte dört çarpı yirmi beş. İneğimizi dört ile yirmi beş çarparak bulabiliriz. Tavukta çocuklar, her bir tavukta iki ayak varsa elli beş tavukta iki çarpı elli beş yaparak bulabiliriz. Bir koyunda çocuklar dört ayak varsa kırk iki koyunda ne kadar ayak sayısı vardır onu bulabiliriz. Şimdi çocuklar ineği bulalım. yirmi beş, dört ile yirmi beş çarpmak yerine yirmi beş ile dört çarpalım. Daha kolay olsun. yirmi beş çarpı dört. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere iki sekiz. iki de elde var yüz. yüz inek. Evet, burayı yazabilirim artık. yüz inek ayağı sayısı. Şimdi iki ile elli beş çarpmak yerine ben elli beş ile ikiyi çarpayım. Daha kolay olsun. elli beş çarpı iki. beş çarpı iki çarpı beş on, elde var bir. iki çarpı beş on, bir de elde var bir. yüz on. Tavuk sayım, tavukların ayak sayısı ise yüz onmuş çocuklar. Tavuk. Evet, koyunların ayak sayısını dört ile kırk ikiyi çarpmak yerine kırk iki ile dört çarpayım. Daha kolay olsun.
Evet. dört kere iki sekiz, dört kere dört on altı. yüz altmış sekizde koyunların ayak sayısı. Evet çocuklar, biz de soruda diyor ki bunların diyor toplamını bulun diyor. Hemen toplamlarını bulalım. Artık bunları yukarı yazdığıma göre silebilirim. İneklerin ayak sayısı yüz. Şöyle mavi yazayım, karışmasın. yüz. Tavukların sayısı yüz on. Koyunların sayısı ise yüz altmış sekiz. Bunların toplamını alayım çocuklar. sekiz, altı bir daha yedi, bir, iki, üç, üç yüz yetmiş sekiz toplam ayak sayısı. Evet çocuklar, üç yüz yetmiş sekiz tane toplam ayak sayısı varmış. Evet, hadi bakalım son sorumuza geçelim çocuklar. Daha sonra dersimizi bitirelim. Çocuklar, bir kasada yetmiş beş elma bulunduğuna göre on üç kasada ne kadar elma vardır? Hemen bakalım. Şöyle çocuklar, bir kasamız var. Kasamızda yetmiş beş tane elma var. Bize on üç kasa demiş. Şu yan tarafa bakalım. Şurada da on üç tane kasa var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bununla da çocuklar on üç kasa ediyor. Bunu bulmak için bu işlemlerde çocuklar çarpma yapabiliriz. Bir kasada yetmiş beş elma varsa on üç kasada ne kadar elma var? Bunu çarparak bulalım. üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir de elde var yirmi iki. bir kere beş beş, bir kere yedi yedi, beş, yedi, dokuz. dokuz yüz yetmiş beş elma vardır. Evet çocuklar. Ee, ilk çarpma işlemleriyle problemlerinin e, videosu bu kadar olsun. E, bu çalışma kağıdını çocuklar, şunu bir sileyim ilk önce. Ben Google Drive'a yükledim. Sizler de çocuklar bunu altta e, bırakacağım çocuklar adresini. Oradan bakabilirsiniz. Şu adres. Evet, şuradan da indirim işlemi yapabilirsiniz ve sizler de bu soruları çözebilir, çözebilirsiniz çocuklar. Benim diyeceğim bu kadar. Görüşmek üzere.